Sizler yedi Ekim'den beri sokaklardasınız, meydanlardasınız. Şu yumruklarımızı kaldırıp kararlılığımızı ortaya koyalım. Siyonist katiller hesap verecek. Siyonist katiller hesap verecek. Zalimler yaşasın! Cehennem! Zalimler bitsin! Yaşasın! Cehennem!
Bugün burada Siyonist rejimin vicdan gemisi ve özgürlük filosuna yapmış olduğu saldırı, gemilerdeki bütün gerek uluslararası aktivistler, gerek ülkemiz vatandaşları, gerekse üç milletvekilimizi esir alması neticesinde toplandık.
Vicdan gemisi bu heyecanla, bu tempoyla aylarca hazırlandı. Şu an için içerisinde üç tane milletvekilimiz, yirmi iki ülkeden doktorlarımız, gazetecilerimiz, aktivistlerimiz bulunuyor. Bu kardeşlerimizin tek bir, tek bir gayesi vardı. Bu abluka denizden kırılacak. Çünkü bu İsrail'in korkulu rüyası. Ve biliyoruz, kuzeyden gelen bu gemiler İsrail ablukasının kalkmasına, Filistin'in özgürleşmesine sebep olacak.
It is good to be here to see all, all the citizens of Istanbul to say, to say no to Israel, no to genocide.
Öncelikle tüm İstanbul sakinlerine burada oldukları için teşekkür etmek istiyorum.
And we also say no to kidnapping innocent, unarmed civilians in international waters on flotillas.
Ayrıca şunu bilin ki uluslararası sularda alıkonulan, kaçırılan vatandaşlarımız var.
Gemisiyle birlikte ortaya koymuş olduğu inancı, cesareti, birliği, dava şuurunu Ya Rabbi isabet ettir, hayırla sonuçlandır. Gazze'mizin sınırlarının açılabilmesini, içeriye her türlü insani yardımın girebilmesini ve dahi bu Siyonist devletin, İsrail'in başına hakkıyla bela olabilmeyi bizlere nasip eyle.